Transfer çalımı. Şimdi bir kere bir oyuncuya rakibinden daha fazla para verip transfer etmek transfer çalımı değildir. Bunda bir anlaşalım. Bu oyuncular zaten profesyonel. Bu adamlar para için oynuyorlar. E sen kalkıp bu adama rakibinin iki katı para verirsen seni tercih etmesi gayet doğal. Transfer çalımı nedir biliyor musun? Bir oyuncuya rakibinden daha uygun şartlarla ya da eşit şartlarla bir sözleşme teklif edersin. Oyuncuyu planına, projene inandırırsın. İsmin, markan rakibine göre daha büyüktür. Oyuncuya daha iyi bir geleceğin, daha iyi bir kariyerin kapılarını açarsın. Oyuncu da seni tercih eder. İşte bu transfer çalımıdır. Diğer türlüsü, yani Skriniar transferinde olduğu gibi rakibinin neredeyse iki katı para verip oyuncuyu transfer etmek transfer çalımı değildir. Bunun adı olsa olsa transfer enayiliği olur. İşte tam olarak bu yüzden Fenerbahçe hiçbir zaman Galatasaray'a transfer çalımı atamaz. Çünkü oyuncuya paradan başka verebileceğin hiçbir şey yok. Başarı yok, proje yok, vizyon yok, şampiyonluk yok, lig yok, kupa yok, Avrupa yok, hiçbir şey yok. E şimdi bu şartlar altında oyuncu fazla para vermediği sürece seni neden tercih etsin?